Bak sen, şey, Öznur ne diyor bak. Bak Öznur diyor. Öznur ne diyor bak sana ne diyor.
<laughs> Ne diyorum? El salla sen.
Bay bay yap. <laughs>
Bay bay. Bay bay. E ne oldu?
İnterneti açacak çocuğun seni görecek şeyden.
Ha.
İstediği zaman Bursa'dan girip bu görüntüyü alacak.
Yeşilliği.
Hı hı. Hı hı hı.
Cahitler. Seni de çekerler şimdi.
Aslında olmadan yakala zaten. Şu güzelliğe bak ha.
Bugün ne lan? He?
Oy.
Cahit? Bugün ne lan? He? Ne bugün?
Şimdi şu rezil halini yakala.
Dur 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 dur.
Tamam kes, fazla makine karartmasın. Tamam.
Dişlerim de göründü mü?
Şu bahçeye şöyle şöyle.
Dişlerim de göründü mü? <laughs>
Böyle beni çekme. Böyle git şöyle şöyle Çınarlı köyü tara gel.
Kim? Ne yapacağız bunu şimdi?
İnternete at. Çınarköprüler sitesi. Tamam. Bazı bölümlerini keseriz. Gel böyle.
Sinekleri de çek ama sinekleri.
Nesini?
He?
Nesini?
Bak. Şu sağdan şu gideni yakala. Şöyle şu enstantaneyi yakala.
Şuradan böyle git. Oradan hem evi çek hem bahçenin içinde sinek de var desinler. Sinekleri de çek.
Yeter mi baba?
Beni çekme tamam. Böyle manzara çek. Gel böyle. Şöyle köyün yanına.
Karanlık çıkıyor. Güneş batmış burada.
Çıksana güneşe. Güneşi arkana aldığında şu manzara çok güzel.
Çektim zaten ben orayı.
Tamam, köyün orta yerini al şöyle. Orta yerini. Ha, öyle bakın. Şimdi. Evet. Aydınlık moduna gir.
Pikselli yaparım.
Tamam, Cemil'in eve doğru, Kadir'in eve doğru.
Şeyi de öyle benim evi, ulan eve bak desinler, zevk, ne zevk sahibi adam.
Biraz son anda yakala şunu. Ha, tamam. Tamam, peki. <laughs>